Hello Furkan, how are you?
I am fine, thank you.
What are you doing now?
I am having dinner now.
Okay. Furkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Furkan, şimdi ne yapıyorsun?
Akşam yemeği yiyorum.
Okay. Akşam yemeğinde e, ne yiyeceksin? What do you have uh, for your dinner? You have uh, white beans and sausage. Mm, it looks yummy. And you have rice pilau. And you have a very nice salad. Your salad has like onion, tomato, lettuce, and you have ayran and bread. Okay, very nice. Evet Furkan, e, akşam yemeğinde e, sucuklu kuru fasulye, pirinç pilavı, bol salata, e, domates, e, soğan ve e, maruldan oluşan güzel bir salata ve ayran. Okey. Çok güzel bir e, akşam yemeği. E, genellikle e, Türk gelenek ve göreneklerinde öğle ve akşam yemekleri için ideal bir menü. This is a very classical and very popular uh, lunch or dinner menu in Turkey. So you will enjoy it. Bon appetit.
Bana
Okay. Afiyet olsun Furkan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Goodbye everybody.